Ben ilk önce mordan başladım.
Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle etkinlik yapıyoruz.
Ne etkinliği yapıyoruz?
Çiçek etkinliği.
Çiçek etkinliği.
Çiçek etkinliği yapıyoruz. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle etkinlik videosu yapmak istedim canım. Şimdilik yapmak istiyoruz.
Evet, şimdi ne yapacaksın? Onları keseceksin değil mi?
Evet.
Şu kesilenleri bir toplasana bir kenara.
Ne?
Kesilenleri bir kenara topla bence.
Böyle mi?
Aynen, aynen. Heh, şurada da var. Heh. Hadi şimdi kesmeye başla bakalım.
Ama bunlar deliyor, ben böyle koyuyorum.
Şu tarafa doğru itersen. Hı. Evet, tamam. Hadi kes bakalım.
Ama deliyorlar.
Bir şey olmaz o kadar da. Hadi sen kes bakalım.
Şimdi ben mordan başlamak istemiştim.
Evet.
Buradan başlayacağım.
O büyük büyük kes birazcık.
Ama tamam.
O küçük oldu. Büyük kes bak ben.
Burada mı?
Mesela bak ben ne kadar büyük kesmeyi denedim. Bakın böyle büyük yaparsak şöyle daha iyi olacak. Hadi.
Tamam. Buradan
Evet, süpersin. O kadar yeterli. Ah, <laughs> uçtu.
fırladı.
Evet. Biraz daha büyük. Heh, evet o kadar iyi.
Ay dur bir dakika.
Hı.
Bir dakika, neden kesilmiyor ki?
Kesersin evet. Biraz daha.
Şöyle biraz daha alabilir miyim?
Dene bakalım. Ah evet.
Çıkardım.
Evet.
Arkadaşlar. Bir dakika. Şu an zor açılıyor.
Biraz daha büyük.
Ama kesildi artık.
Bir şey olmaz. Büyük yapabilirsin. Evet.
O ikisinin ağzı nasıl oluyor ki? Şimdi kısmı. Wait. Şu elimde kessem daha iyi olacak.
Bence de sağ elini kessen daha iyi olur. Ben de yapışkanlarını süreyim mi o sırada?
Olur.
Şöyle. Şöyle. <laughs>
Fırladı gitti. Bir dakika. Ama bu uzağa gitti buraya. Nasıl söyleyeceksin? Böyle yapalım. Fırladı yine.
Fırladı değil mi?
Şuradan kessem olur mu?
Evet, kestiklerimizi yapıştırabilirsin Elif Eslem.
Şunları da keseyim. Ama keseceğim ama. Ver. He, tamam, sen sürmüşsün zaten.
Hı. Kalanlarını sen sürersin. Haydi bakalım.
Tamam.
Biraz üstüne bastır hafifçe. Evet. Şimdi diğerine. Şöyle çevireyim mi sana?
Şimdi diğerini yapayım.
Evet. Rengarenk. Bence morun yanına başka bir renk koymalısın.
Ne?
Morun yanına mesela şu pembeyi koysan.
Olur.
Hı.
Şimdi şunu pembenin
Hı, olur. Rengarenk yapalım.
Ay. Bunu buraya koysam
Bakayım. Şunu.
olur mu?
Olur olur hadi. Uhular yapışmadan çabuk çabuk yap bakalım.
Uğurlar kurumadan mı?
Hı hı. Çok güzel.
Çok güzel oluyor.
Evet. Tamam, süpersin.
Bu kuracak bittikten sonra değil mi?
Evet, kuruması için beklememiz gerekiyor.
Sonra asacağız.
Evet.
Başka bir renk sarı koyayım.
Çok güzel oluyor. Evet.
Bence çok güzel oluyor.
İstersen şu boşluk bak, bir tane şuraya da var Elif Eslem.
Ne?
Şuraya süreyim ben. Hı. Şuraya bir tane daha yapıştırabilirsin. Şuraya bir tane daha yapıştırabilirsin. Çünkü boşluk kalmış ya baya. Mesela şurada da boşluk var. Ne dersin?
Olur ama buraya attı.
Şuraya da şöyle yapıştırabiliriz.
Buraya attı ama.
Olsun.
Bir şey olmaz.
Şuraya da yapıştırabiliriz.
Of ya, ayağım ağrıdı ya.
Şuraya da yapıştırabiliriz. Ayağın nerede?
Evet.
Düzelt o zaman. Heh, hadi kalan yerleri de tamamla.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Şuralar çocuk çizgilerdi.
Evet. Şimdi şöyle yapalım.
Çocuk. Çocuk yapalım şimdi.
Şuraya sanki bir tane daha sığar gibi sence? Ha, şuraya şey yapalım.
Olur.
Şimdi buraya da Elif Eslem.
Ne? Hı.
Şurayı şöyle.
Hı. Çocuk mu yapacağız?
Şöyle. Şu ve şuraya.
Nasıl bir şey?
Oraya da şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Şu morlardan yapabilirsin istersen.
Olur.
Yapraklarını sırayla mesela.
Tamam.
Moru aşağıya doğru. Bir tane daha mor koy altına.
Tamam.
Evet. Şu an ne yapıyoruz? Dallarını yapıyoruz.
Evet.
Heh, bir tane daha koy. Mor.
Ama elimden dolayı yapamıyorum.
Evet.
Keşke yeşili bıraksaydık, değil mi? Ay çok güzel oldu.
Ama
Ha, varmış değil mi? Şu ortaya ne yapabiliriz acaba?
tam.
Bir düşünelim Elif Eslem.
Aa, göz yaparız.
Ha?
Göz.
Göz mü? Çiçeğin gözü mü olur ya? Başka bir ne yapabiliriz acaba? Neler yapıştırabiliriz acaba?
Ağız.
Bir düşünelim.
Ağız.
Şurada buradan iplerle dolamış. Şunu şuraya koyalım. Bence bakalım buradan çıkabilecek bir şeyler var mı bakalım. İplerimiz var bu kutunun içinde. Şu bantımız var. Aa, şundan böyle yuvarlama yapabilir miyiz? Hem pembe hem mor var.
Bence de.
Nasıl olur sence? Bu çikolata kaplarını koymuşuz buraya. Bu iplerimiz var. Etkinliklerde kullanabiliriz belki diye koymuşuz.
Evet, bence bunları da alalım.
Pullarımız var.
Pullar da daha güzel olur.
Simimiz var.
Ama azıcık olmuş.
Sim de koyabiliriz. Ha?
Azıcık kalmış.
Azıcık mı kalmış?
Evet.
Bak boncuklarımız var.
Aa, anne, hani bundan ben ipleri böyle sarmıştık ya.
Fiyonklumuz var mı? Ne yapabiliriz? Evet. Bence şu an şunları koyalım. Bunları diğer etkinliklerimizde kullanabiliriz. İpimizi.
Anne tamam da bunları koyalım.
Bence şunları ne yapalım Elif Eslem biliyor musun?
Bunları da koyalım, güzel olsun.
Şöyle yuvarlayıp mesela şöyle koyabiliriz. Baksana çok güzel olacak bence.
Bence de.
Arkadaşlara da gösterelim. Bakın arkadaşlar böyle bu kağıttan küçük küçük bu çikolata kabıydı.
Evet.
Şöyle böyle kesip
Biz bunları aç demiş geçen.
evet bunları böyle koyabiliriz bakın.
Yarım bıraklamıştım. Benim aklımda fikir dermişti. Bu dermişti.
Evet etkinlik yaparız demiştin değil mi?
Evet.
Bence de çok iyi fikir. Hı? Böyle morların dışını yapıyorum.
Açıkta mı?
Şu şekilde içeri doğru katlıyorum. O pembe birazcık küçük olmuş.
Böyle mi?
Biraz daha büyütebilirsin. Büyük ha. Onu koy şimdilik böyle onu da yapıştırırız.
Tamam.
Olsun.
Böyle mi?
Evet.
Simler dökülmüşmüş.
Şöyle.
Açalım sonra şunu.
İyi ki Elif Eslem aklına gelmiş. İyi ki ya. Etkinlikte kullanırız demiştin.
Ne yapacaktık?
Evet bak çok güzel oldu.
Mor nerede?
Mor değil pembe de lazım. Pembe de yap. Pembeler dışarı gelecek şekilde. Bak morları içine katlıyorum bu şekilde. Grilerini. Bak böyle.
Derdim. Elime dermedi. Bunlar ne ki?
Şimdi şuraya yapıştırıcıyı sürelim.
Yapıştırmacı deldi ellerime ya bir türlü.
Bir şey olmaz, yıkarız şimdi.
Kırmızı nerede?
Kırmızıyı ne yapacaktın ki?
İçini boyayacaktık ya.
Boyamayacağız işte. Biz boyama yapmayalım. Daha yaratıcı bir şey olsun diye. Bunları yapıştıracağız. Bak böyle çok güzel olacak. Bunları tek tek atabilirsin Elif Eslem.
Ne?
Sonra da üstüne sim dökeriz. Ne dersin?
Olur.
Hı. Ama dikkat et, birazcık eline yapışabilir.
Ben senin yaptıklarını alabilir miyim?
Tabii ki.
Buraları da alayım.
Tamam. Çok elini değdirme, yapışabilir o zaman.
Ay, elim yapıştı.
Aynen. Hadi dök bakalım onları.
Bunu mu?
Hayır hayır, bunları koyacağız önce.
Evet, tamam.
Hı.
Elimi alıp hepsini dökebilir miyim?
Evet.
Tamam.
Şöyle atabiliriz. Ama tersi düzü şöyle düz kısmı gelsin böyle. Hı. <laughs> Elimize yapışıyor değil mi? Şöyle mi yapsak acaba?
Evet, elimiz yapışıyor.
Hı, tamam. Şöyle atsak.
Doğru, doğru da doğru, doğru.
Değil mi? Evet, öyle atsan daha şey olacak galiba.
Ay. Buraya bir tane mor düştü.
Hı, böyle kuruması daha kolay olur. Şunu birazcık buruşturalım.
Ama burada pembeler kaldı. Benim yaptıklarım kaldı. Sen benim yaptıklarımdan tabii kalabilirsin.
Tamam. Dök dök dök. Evet, parlıyor şu anda. Boş olan yerlere de dökebilirsin. Şöyle yukarıdan. Oo, simler yağıyor. Al.
Ay. Oo, çok güzel oluyor değil mi?
Evet.
Ben doğru söylemişim. Bu kadar yeter, yoksa simlerimiz biter.
Tamam.
Şimdi ama bunun bizim
Arkadaşlara görüşürüz de. Onu nereye yapalım sence?
bunun üstlerine yapsak olur mu?
Nasıl üstlerine?
Üstlerine şöyle yapacağım için buradan başlayalım.
Tamam. Eline dikkat et. Tamam. Tamam, daha değdirme yoksa yapışır eline. Hadi. Pulları da koymak istedi Elif Eslem. Dikkatlice hepsinin ucuna pul koyacağız. <laughs> Yapışmasın diye.
Şu ters koyayım.
Bak ben sana demiştim eline dikkat et diye.
Yapamadım.
Tamam, elleme daha fazla. Heh. Şöyle yap eline, böyle yaparsan. Heh. Tamam, şimdi hadi diğerlerine geç.
Evet, ama çok büyük var çünkü.
Evet, çok işim var bugün. Dice.
Bak.
Evet arkadaş.
Aynen dönme dolap gibi oldu.
Dönme dolap, bakın bitti bizim çiçeğimiz. Etkinliklerimiz için bize abone olun. Görüşürüz.